Herkese selam arkadaşlar. Japon Market Vloguna hoş geldiniz. Tıkı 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 tıkı.
Var işte. Ne istiyorsun? Güzel.
Japon mağazası, marketi neyse ne videona hoş geldiniz. Yapıyorum. Instagram hesaplarımı hemen Lina şuraya bırakıyor.
İsmi başka bir şey var mı?
Umay albüm mü diyecek sadece?
Aynen albüm, K-pop, K-pop albüm diyebilir ya da normal albüm.
K-pop. K-pop albüm.
Albüm yani. Zaten K-pop albüm yani. Sadece bu kadar mı? Geçsene mağazayı bir.
Dur.
Bak. Şöyle toka var. Sinema. Dur gel. Umay şunlar var.
Ha. Kırıldı o. Merhaba. Ya.
Gel.
Göz konuşuyor. Ürün gösteriyor. Ne yapıyorsun kız Semra?
<gasps>
Esra. Esra mı kardeşim o? Ayza. Ha, Ayza. Aa Gojo.
Gojo nerede? Gojo bilmiyorum ben.
Aa no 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 no.
Heh.
Anlamayı biliyorum.
Umay yokmuş burada.
Ve bu arada burası Kore mağazası değil.
Kore değil mi?
Ne?
Burası Japon mağazası.
Bana bir tane figür alır mısın? Gojo'yu istiyorum.
Ne?
Gojo hangisi Umay?
Hangisi?
Beyaz saçlı.
Ay çok güzel şarkılar açıyorlar. Aa!
Beyaz saçlı oturuyor. Delireceğim anne. Gösterir misin şu mağazayı bana?
İstiyorsan bak 30 TL Umay bunlar.
Anne ben aldım stickerları ucuz, ben alıyorum.
Ben alayım mı bir tane?
Ha ucuz alıyor. Ucuz alıyormuş o.
Ayrıca evde bir sürü var. 150 tane aldım.
Hangisinden istiyorsun?
Ben şu oturan
Şu.
Hangisi?
yukarıda, en yukarıda ya.
Şu mu?
Evet. Çok tatlı.
Bu Umay saate bu arada.
Ne?
Saate.
Saate mi koy o zaman güzel değilse. Tam anlamıyorum.
Saate bu.
Nanalar nasıl? Nanalar nasıl?
Şu figürler saate. Bunlar da. Ama istiyorsan al.
Nana, nana güzel mi?
Abi çok bilmiyorum.
Beğenmedim.
Bak Umay.
Çirkin duruyor ya.
Tamam mı?
Bak bunlar da var.
Bakayım. Ay yok, çok kötü.
Ben galiba bir tane alacağım. Çok ucuzmuş.
Aynı sanki Twitter'da daha ucuza geliyor.
Evet.
Oha!
Ben de
3 euroymuş.
Alma oradan.
Çok ucuz.
Alma alma.
Ayza Türk lirasına çevirdiğinde 100 lira.
Ucuz.
Ay bu çocuk deli.
Sosları dışında yazanı bir göster bakayım. Sriracha mı yazıyor onun üstüne? Ha tamam, yok tamam, istemiyorum istemiyorum.
Anime.
Anime değil. Arkadaşlar şu çantalar çok tatlı.
Bunlar ne?
Şunlara bakın. Çantalar. Çantalar farklı evet. Şunlara bakın. Çok tatlılar. Bakın. Şunları. Anime izlemiyorum ben. O yüzden. Çok güzel ama bunlar sahteymiş. Kandırıldı. Oh my God.
Ne bunlar? Ne o?
Bunlar defter. Çok güzelmiş. Bunlar kaç lira? 4 euro. Çok ucuz.
Tamam al hadi.
Alayım mı bir tane?
Aha, al.
Be so hard. We can be so hard. Böyle bir şey de var. Bu neymiş?
Bu neymiş ya?
Sorsana fiyatını, how much? Sor bakalım.
Ha. Ama bilmiyorum ki bu. Bunlar paketlemeler galiba, o yüzden. Olur mu?
Alıyor musun? İstiyorsan al.
Güzel mi?
<coughs> Sen bilirsin, almak istiyorsan al.
Daha güzeli var mı?
Al hadi bir tane.
Bir dakika, 4,5 euro max 5 euro mu alabiliyorum ben?
He? Al.
5 euro izin mi var?
Hı hı, al hadi.
5 euro izin var.
Hı hı.
Tabii ki de efendim. 4,50 euro. 60, 70, 80, 90. 4 cent.
3 kere 4 kaç?
4 sentim var.
Hı?
4 sent bir şey daha alabilirim. 4 sent var.
Hayır canım, tamam artık hadi. Ona bir şey yok.
Şu oyuncaklara bakalım.
Sıra var zaten Ayza.
Ben Kuromi sevmiyorum. Ha, okey. Altında bir şey yok. Alayım. Thank you, see you. Okay. Aldım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Çok tatlı. Aa, arkası da çok güzel. Aa, şöyleymiş hem de çok güzel. Görüşürüz.